Evet, hepinize selam millet, ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız abi?
Hadi bak.
Minecraft'ta Bedwars oynayacağız. Yanımda Ulu Düşünür Mert var.
Buradayım.
Tamam, olmasam olmasam da olur.
Aa!
Siktir lan.
Dur bakalım.
Ya hay. Girdin mi?
Girdim.
Girdin ya.
Kırmızı yaptı. Tamam.
Tut tut tut. Evet, bugün Mert'le gene sohbet. Mehmet e, Mehmet diyorum ya. Mert İmam Hatipoğlu'yla bugün birkaç soru cevap yapacağız.
Aynen. Aynen.
Ben soracağım, o cevaplayacak. Ben soracağım, o cevaplayacak. Arkadaşlar videoya kısa bir ara. Şu anda craftrise üzerinde bir çekiliş düzenliyoruz. Discord'umuza gelerek bize katılabilirsiniz. üç şanslı arkadaşımıza V I P, beş şanslı arkadaşımıza da R C kodu vereceğiz. Discord'umuza gelerek katılabilirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim.
Kürt müsün diye çık- sorarsan abi videodan çıkar giderim bana.
<laughs> Ne yönde?
Yani Kürt müsün diye. Ya ayrımcılık yok burada. Ciddi sorular.
Ayrımcılık yok.
Anladın mı?
Ciddi. Yan tarafa ben hafiften gidiyorum.
Tamamdır bakın.
Dut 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 dut.
Sen ciddi soracaksın, ben ciddi cevap vereceğim. Şaka maka da yok burada. Mesela ne kadar hard olursa olsun cevap vereceğim bir şekilde.
Ha, hardcore'a dayanıklısın yani.
Aynen öyle.
Evet, o zaman şöyle bir soruyla başlayalım. Eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Hiç düşünmeyeceğin yerden geldi değil mi soru?
Ee, yo aslında yani soracağını evet düşünmüyordum da evet, cevabı söylerim ama. Kanka eğitim sistemi ee,
Evet, söyle. <laughs> Anasını avradını diye. <laughs>
eğitim sistemi şöyle şu an çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Evet.
Ama çok kötünün olması yani onların da bir elinde değil. Anlatabildim mi? Onlar da emin ol böyle olmasını istemez.
Kanka yardıma bir gelebilirsen iyi olur.
Geleceğim kankam. Hemen dur. Şuradan blok alayım.
Hay senin makrona tüküreyim ben ya.
Tamam tamam ben base'e attım sana taş kılıç. Sıkıntı değil.
E peki şunu söyleyeyim.
Hatta bir tane daha attım ama <laughs> bu da profesör.
Ee, diğer ülkelerin eğitim sistemine karşı bizim eğitim sistemi, o konu hakkında ne düşünüyorsun yani?
O bizi o bambaşka bir seviye. Diğer ülkeler mesela e, düşük bir saatte eğitim sistemi ve öz bir saatte eğitim sistemi yaparken biz
Adam geldi ya la bize.
has
Kanka dur. Lan oğlum mavi sen misin?
harbiden ya. <laughs> İşte diğerlerinin eğitim sistemi kanka böyle yeterli saatte ve yeterli zamanda gayet de iyi yapılan bir eğitim sistemi. Bizimki öyle değil ama. Bizimki illa böyle bastıracağız, bastıracağız, bastıracağız ve sınav ve yazılı üzerine.
Ya olmayacak olmayacak adama bile ol- oldurmaya çalışıyorlar. Onu söylemeye çalışıyorsun değil mi sen de?
Heh, mesela bir adam bir adam aynen kanka spordan anlıyorsa sen bu gidip o adamı matematiğe alıştıramazsın abicim. Böyle bir şey yok.
Yani normalde zaten olması gereken eğitim sistemimiz o şekilde olması lazım. Çünkü Amerika'da Amerika'da falan benim bildiğim kadarıyla yanlışım olmasın.
Aynen.
Ee, söyle kanka.
Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bu bu pandemide bu okulların açılması da çok saçma. bir Mart'ta okullar açılıyormuş.
Ya zaten bu, bu nesil baya bir felç oldu. Hani Allah yardımcılar olsun diyeceğim. Gitti.
Yani bırak insanlar canlı derse de biraz alışsın.
Ya canlı derse alışsın da hani ne bileyim kanka hadi hadi ben okumadım beni boş ver. Beni boş ver. Anladın mı? Bu küçük yaşta mesela benim iki tane kardeşim var.
Aynen.
Onlar biri çok zeki, diğerine bakma, diğeri de okumaz. Aynı ben. Ama ne bileyim yani. Sen bana istersen bir demir at on tane gideyim.
Ya işte kanka bilmiyorum. Dur daha on oldu ha. Al.
Al, aldın da kendine at.
Yani arka tarafta kanka, arka tarafta arka tarafta. Şey e, ama yine de kanka bence okulların açılması gerçekten saçma ya. Ya mantıksız yani böyle bir durumdayken dışarı çıkamayan insanlar dahi varken. Ha şimdi diyenler olacak zorunlu değil. İsteyen gider isteyen gitmez.
Doğru. Bir yandan da öyle.
Ama diğerleri giderken o çocuğun evde oturması hak mı yani?
O da doğru. O da değil.
O yüzden en baştan bu açılmaması gereken bir şey. Tamam daha fazla üstüne konuşmayalım. Sen başka soruyu da getir bana.
O zaman ikinci sorumu patlatıyorum hemen.
Patlat bakalım.
İkinci sorum şu şekilde kanka.
Kırmızı gelmiş lan. As.
Türkiye'deki oyun sistemi hakkında.
Oyun sistemi derken?
Ya şimdi oyunlar da lüksleşti. Fiyat yönünden olsun, şey yönünden olsun.
Ha.
Anladın mı? Oy-
Ya oyunda sa- sadece oyun değil kanka. Her türlü fiyatlar yükseldi ya.
oyunu bile lükse vurmaya başladılar, başladılar artık.
Tabii. Aynen aynen aynen. Ya oyundan ziyade zaten sistem yokken oyun da yoktur anladın mı?
Ulan gider ayak hep eleniyor, eleniyoruz ya. O sıkıntı oldu. Neyse. Ya kanka şöyle bir durum da var. Sistemin yoksa oyun da yoktur. Şimdi biz şöyle bir durum var. Ee, biz sistem alamıyorken nasıl oyun alabi- alabilirim? Yani alsak da nasıl oynayabilirim? Öyle bir durum da var.
Ee,
Ha, belki sistemin vardır, oyun alamıyorsundur. O ayrı bak. Oyun ya bir, bir bilgisayar alan şu anki nesilden bahsediyorum. Net oyun oynamak için ya da zaman geçirmek için alıyordur.
ya zaten öyle olacak. Başka seçeneği yok zaten.
Ee, zaten
Yapma seçeneği yok.
yani zaman geçirmenin dışında e, zaten zaman geçirmek, oyun oynamak aynı hesap benim için şu anda. Bilmiyorum abi yani ülkede doğru giden bir şey yok ki ben yanlışları sayayım sana.
Gidişat kötü yönde diyor.
Aynen ya, ülkede doğru giden bir şey yok yani. Yabancı ülkelerde mesela adamlar arabaya ekmeğe para verir gibi alırken biz ekmeğe para veremiyoruz. Düşün yani.
Onu ben konuştum. İsviçre'de mi ne? Ee, adam diyor ki PlayStation beş diyor bir haftalığını alabilirim diyor. Orada diyor.
Kanka bir hafta fazla bile söyledin sen.
Ciddi mi?
Adam
Bir hafta hani şeyci olmasına rağmen bak restoranda çalışmasına rağmen.
heh onu görmüştüm ben bir yerde sanki. Aynen aynen ya da sen anlatmıştın.
Onu görmeyi geçtin şeyi hani benim akrabam diyem bunu. Anladın mı?
Kankam yani benim Almancı birkaç akrabam var mesela böyle. Şu an gel gezdikleri arabalar falan yani Türkiye'de lüks. Yani göremezsin. Hatta Türkiye'de göremezsin o arabaları. Anladın mı?
Ee, GeForce Now çıkıyor mesela.
Mercedes
Ona ne düşünüyorsun?
e, GeForce Now e, reklam yapmıyoruz bu arada. Şimdiden söyleyeyim. Zaten öyle bir şey reklam yapamayız da.
Aynen öyle.
Kanka nasıl diyeyim? GeForce Now çok iyi olur. Niye iyi olur? E, Türk serverleri de çıkacakmış yani. Türkiye özel e, GeForce, GeForce Now olacak. Şöyle bilgisayar ve sistemi kötü olan arkadaşlar buraya girip e, buradan istediği oyunu oynayabilecek. Bu muazzam bir şey mesela.
Hani sistemi on yıllık da olsa fakat bir yönden de internete bağlı o da.
Aynen.
Yani internetiniz en aşağı benim anladığım kadarıyla, benim videolardan izlediğim kadarıyla yirmi beş megabitin altına inmemesi lazımmış internetinizin.
Ya ya inerse de şöyle oynatır. Evet oynatır ama gecikme çok olur.
Aynen mesela saat kattığınızda daha şey yapar, sonrasında atarsın.
Ee, ama dersen yani gecikme olsun bırak oynamak istiyorum ben oyun görmek istiyorum dersen sıkıntı değil. otuz lira civarı bir şey olacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Belki altmış lira olur doların yükselmesiyle. Öyle bir şey olacak yani.
Ora olabilir aslında. Ora hiç belli olmuyor ya.
Aynen doların yükselmesiyle beraber altmışa falan çıkar en fazla. Ama bence değer ya.
Bana da öyle geldi değer diye.
Değer ya değer. altmış lira için eğer sisteminiz kötüyse zaten yüzde yüz değer. Bir de oyunlara para veremiyorsan a, otuz lira verirsin istediğin oyunu oynarsın yani.
Aynen öyle. Şu konu hakkında bir şey diyeceğim bir de sana. Ee, bu GeForce Now'ı
Aynen.
çoğu insan desteklemiyor? Dezavantajları mesela.
Kanka dezavantajları işte o dediğin internet konusu. Başka bir türlü dezavantajı yok. Dört dörtlük yoksa. Bir de daha bir, bir ay önce falan Türk şeyi yoktu onun. Türk serverleri yoktu. O yüzden yabancı serverlerden aynen yabancı serverlerden giriyorduk ve daha fazla ping yapıyordu bu.
O yönden biraz daha şanslıyız yani.
Gecikme yapıyordu. Anladın mı? O, o yüzden de pek tercih edilmiyordu.
Anladım.
Şimdi öyle bir durum da yok. Türk serverleri geldi. Mesela ben e, video zaten uzun olacak gibi. Bonus bir soru soruyorum. Sana soruyorum bu sefer.
Evet.
E, bu uzaya internet uydu ile, uydu alıcıları ile veriyorlarmış. Ne düşünüyorsun mesela böyle? Bayağı hızlı bir internet olacakmış yani böyle.
Şu Split X'i mi diyorsun sen?
Ha aynen onun gibi bir şey kanka.
Şu yüz gigabaytlık mı ne bir dosyayı sekiz saniye içinde indirebilecekmiş mesela.
Onun gibi aynen öyle bir şeydi herhalde yanlış hatırlamıyorum. Ben de fazla bilgim yok ama. Aynen.
Valla onu olur da fiyatlandırması bence çok şey gelir.
Kanka Türk fiyatında yani onlar için yetmiş dolar ama bizim için beş yüz altı yüz lirayı buluyor.
beş yüz altı yüz lirayı geçer.
Yani biraz
Çünkü şu anda Türk Telekom'un neredeyse hani çoğu yayıncı bir milyar ödüyor şeyini.
aynen. Ya evet o da o da doğru o da doğru.
İnternet faturasını hani yüz gigabaytlık bir şeyi sekiz saniyede indirebilecek diyorsun, anladın mı? Hız yönünden hani affedersin ama bayağı bir sağlam olması lazım onun.
Aynen.
Ki bana biraz bir cins geldi de hani hadi hayırlısı.
Kanka hiç aynen. Mesela şey gibi nasıl diyeyim sana? Türk internet internetleri balon. Vodafone'dur, Türk Telekom'dur. Şimdi kimse kimseyi yemesin.
Aynen.
Balon. Ama şöyle bir durum var. Fazla da para vermiyoruz açıkçası. O kadar vermiyoruz yani. Mesela ben şu anki kullandığım internete bir altmış yetmiş lira anca veriyor. Gayet de iyi verim alıyorum yani. O kadar da iyi almıyorum ama iyi alıyorum. Çok da kötü değil.
E, seni idare ediyor yani.
Ya, aynen Türk Telekom bu zaten de. Aynen beni idare ediyor.
Peki gelecek kaygısı olan insanlar hakkında ne düşünüyorsun mesela?
Ee, kanka gelecek kaygısı olmalarında çok haklılar. Ee, şimdi ya evet olmasınlar demek isterim. Yani olmasınlar gerek yok demek isterim ama haklılar kanka. Şimdi ülkenin gidişatı gidişat değil. Ee, gelecekte ekmek parası bulmaya çalışacak insanlar var. Belki de şu an okuyan insanlar var. Ee, okuyan insanlar da şimdi zihin açıklığı yani diliyorum da şöyle bir durum var. Türkiye'de okunmaz. Türkiye'de harcanırsınız abi. Bak okuyacaksın abi tamam burada idare edeceksin bir süre. Sonra ne yapacaksın biliyor musun?
Ne gibi kanka?
Gideceksin. Yani şöyle Bir süre okuyacaksın burada. Mesela ünü- liseye kadar falan liseyi bitireceksin. Üniversiteye Amerika'da falan okuyacaksın. Ya da Almanya'da fark etmez.
Evet.
Ama şöyle bir problemimiz var kanka. Türkiye'de okursan harcanıyorsun. Bunu herkes artık bir nasıl diyeyim?
Ya benim gözümde hani eğitim sisteminde meslek yönünde şöyle bir şey var.
Evet.
Hani bir bunun bir şeyi yok. Hani sonu yok. Sonu yok dediğim doktor, mühendis bunların bir sınırı var ama asla bundan başkası ötesine geçemiyorsun.
Aynen.
Doktor olsun şey olsun. Hatta mühendis bile şu an her önüne gelen eline bilgisayar alan şeyi alan mühendis olarak çıkabiliyor.
Ay şimdi ya şimdi çok eleştirenler olacak. Türkiye'yi niye bu kadar şey yaptınız falan. Ya kanka
Ya o benim düşüncelerim. Ben hani yaşadığım kadarıyla, düşündüğüm kadarıyla, hayati fikirlerimle, şeylerimle yola çıkmış bir insan olarak
aynen. Abi tab yani tabii mutlu olan insanlar vardır kanka. Elbette vardır Türkiye'de böyle.
ya tabii ya illa ki zaten hayatın tadını alması la- lazım. Hayatın tadını alamazsa zaten bil ki o hayat hayat değildir, zulme dönüşür o.
Aynen öyle.
Hani
Yani dediğim gibi çok da kötü demiyor. Mesela Türkiye'de ticaret yapsan çok güzel yaparsın mesela. Ticaret çok güzel yapılır burada.
valla
Niye? Ee, bizim ülkede kanka hayvancılık çok oluyor mesela.
kanka şey yönünden ya. Mesela hayvancılığı geçtim de
Kozmetik gibi mi diyor?
ya ki çoğu insan tekstile sarıyor.
Aynen öyle bak. Kozmetik, tekstil.
Benim benim bayağı bir arkadaşım vardı. Abim vardı, eşim vardı, dostum vardı. Onların çoğu tekstile sardılar.
Değil mi?
Anladın mı?
Ee, tamamdır. Sen bir soru daha patlat o zaman. Sıra sıra böyle.
Ee, Gelecek kaygısından öte Türkiye'deki asgari ücret sence ne kadar olmalı?
Aynen. Türkiye'deki asgari ücret en az diyorum bakın arkadaşlar en az üç bin beş yüz lira olmalı. Bak en az. Tamam diyeceksiniz emeklilere maaş zaten üç yüz, üç bin beş yüz üç bin civarı. Emeklilerin maaşı da en az altı bin lira. Çünkü sen yirmi yıl çalışıyorsun. Düşünsene yirmi yıl çalışıyorsun. Belki de on yıl.
Ya o da doğru aslında. Onun karşılığını alıyorsun bir nevi.
Ve sana dört bin lira veriyorlar ya. Abi üç bin beş yüz pardon dört bin değil üç bin beş yüz lira. Abi çok utanırım yani ben.
Ben şuna pek fazla inanmamaya başladım kanka. Ee, neydi onun adı? Hani bu zam yapılıyor diyorlar ya. Zam yaptık. İşte asgari ücret şu kadar fiyata denk geliyor artık. İşte asgari ücret.
Ee, şimdi ş- çok güzel bir oyunu var burada. Bak kimseye hiçbir partiyi kötülemiyorum. Parti falan tutmuyorum. Ee, çok güzel bir oyun var burada. Şimdi şöyle bir oyun var. Siz evet e, size bir zam yapılıyor ama sizin aldığınız yiyeceklere de zam yapılıyor. Ekmektir, sudur vesaire. Her ne, her ne olursa. Sizin tükettiğiniz şeylere de zam yapılıyor ve verdikleri zamı bir şekilde geri almış oluyorlar. Anladınız mı burada?
Ufak bir e, şey.
Ya aslında o konuda haklısın. Bir ortada bir dolandırma, bir düzenbazlık var gibi aslında. Hani asgari ücreti beş bin lira düşünün.
Aynen öyle.
Şu an üç bin lira misal veriyorum. iki bin sekiz yüz kırk üç lira mı ne artık? Hani iki bin sekiz yüz diyorum ben düz hesap. iki bin sekiz yüz lira ya yüz lirayken bu beş bin lira olduğu zaman ya iki yüz liraya çıkacak.
Aynen.
Yine değişen bir şey olmayacak. Siz de verdikleri kadar belki daha fazlasını geri alacaklar gibisinden ben düşünüyorum.
Yani hadi askeri ücret üç, bak üç bin lira. Sana verdiler üç bin beş yüz lira. Sonra yağdır vesairedir hepsine onar lira ma- zam yapıldı. Sen on parça bir şey aldığın zaman zaten tüm verdikleri şey gidiyor kanka.
Ya orası öyle kanka.
Ama şöyle olabilir. Ee, e, verdikleri zamın e, iki katını ver, verirlerse o zaman bir sıkıntı olmaz. Yani şeye maaşa zam verirlerse iki katını. İki kat da yani bizim devirde <laughs> biraz lüks oluyor. Mesela iki bin lira alıyorsan dört bin lira cık, vermezler. Zor.
Çok sıkıntı kanka.
Kanka çok sıkıntı. Hem de yani biraz da enteresan olur bizim ülkede, anladın mı?
Aynen. Peki arkadaşlar şu konular hakkında mesela ne düşünüyorsunuz siz? Bizim bu konuştuğumuz konular hakkında.
Abi yanlışımız varsa yazsınlar yoruma. Biz de bilgilenelim en azından yani.
Veyahut da isterseniz mesela yorumlar kısmına yazabilirsiniz bu konuyla ilgili şeyleri.
Ben burada aynen öyle. Mesela yani bir yanlış söyleriz, bir şey söyleriz. Yorumdan yazın da biz de fark edelim yani bir şey yanlış yaptığımızda.
Yani öğreniriz zaten o konu hakkında.
Yani
Hani bize destek çıkabilirsiniz. Bu arada yan takımı ben bastım, haberin olsun.
helaldir sana. Ne yaptı lan onlar? Onlar bayağı bir şey yaptılar kanka.
Bastım da onlar alacak gibi sanki bir ihtimal. Hani diyeceğimiz o. Bizim e, yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmına yazın ki biz de ona göre e, değerlendirmeler yapalım.
Aynen öyle. Like, bu arada like'ı da bir çökerseniz beyler.
Aynen, like butonunu bir ayarlayalım. Siz onu çözersiniz kendi aranızda. Ben şu an size bir şey demiyorum. Size bıraktım tamamen like butonunu.
Kanka adam geldi bir tane. Sana bıraktım burada bak.
O değil, kralı gelsin kanka.
Glock da yok biliyor musun? Aşağı atla. Sen erkek gibi aşağı in.
Aldın mı geleyim mi?
Sen öyle yap. Ha, kaçtı. Arkadan dolandı. Kaçtı kaçtı it.
Hala orada canı çok az. Çok güzel.
Tamamdır. Şimdi şuraya bir yol yapalım ya.
E, var mı sorun başka yoksa bu kadar mı?
Vallahi video içinde aklıma gelirse sorayım.
Tamamdır.
Da şu anlık bu kadar yeter gibi. Eğer başka soruları sormak isteyen varsa zaten yorumlar kısmında belirtebilir.
Aynen. Zaten soru cevap videosu çok gelecek daha. Sanırım. Sanırım bak G T bırakıyorum orada. Geldim geldim geldim. Helal. Bunlar biraz şey ya kanka.
Adam inmedi, adam inmedi. Suyun, suyun temelini bir kes babam.
Sen de o. Yine tutundu. O suyu kapat ya sen. Aynen bir temelini kes oranın.
Kapattım, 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 kapattım. Hay. Düştüm abi. Bu arada Discord adresimizi gelmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Discord bomba gibi canlı hani.
Aga be.
Canlı böyle oyunlar oyunlar falan.
Bu arada Discord yenilendi. Onu da şey yapamaz Samet. Onun da videosu gelir mi Discord yenileme falan?
Nasıl?
Var mı bir videosu onun? Discord'u yeniledin ya. Onun bir videosu var mı diyorum. Gerçi gelen gelir ya. Videoluk bir şey de yok ki.
Ya gelen gelsin, orada bayağı bir aktivitemiz var bizim. Bu arada yan tarafı patlattım ben.
Aynen.
Öldürelim şimdi gidelim de.
Tamam tamam. Bu arada Discord'da net gelin. Arada bir, arada bir çünkü şey yapıyoruz böyle. craftrise oynarken birkaç kişi daha alıyoruz yanımıza. Yayınlarda olsun falan. Vesaire. Net gelsinler yani.
Zaten çekiliş şu an şeyde. Neydi onun adı? Discord üzerinden yapılacak. Discord'a gelmeniz lazım hani.
Aynen. Oraya gelmezseniz zor.
Yani düşer ihtimaliniz. Adam base'inden kaçtı.
Ka kaçsın ya, biz base'i sevledik ya, onlar kaçmaya oynayacak şimdi.
Yum şey duruyor bizde değil mi zaten?
Ya yatak duruyor. Yatakta sıkıntı yok.
Ulan yatak duruyorsa hiç sıkıntımız yok o zaman.
Tamam, bu base'i de bizim yaptık artık hatta. Öyle bir durum da oldu. İyi. Soldan yol çekmezlerse sıkıntı yok. Base'in solu orada da bir şey yok ki.
Onu çeke çekeceğini düşünmem ya.
Bence de çekmezler oraya.
Çekerse de kendi ayıp olsun.
Heh, hep ekonomiden konuştuk kanka. Her zaman konuşulan bir şey var. Senin sistem aga. <laughs> Senin sistem ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Benim sistem zaten Discord'da da yazdım.
Senin sistem ne oluyor?
Büyük bir ihtimalle Mart ayları civarında falan gelir herhalde. Yanlış yapmazsam. Allah'tan emanet gelmezse.
Aynen. Sen normalde de daha erken topluyordun ama daha iyisini toplamak için bekliyorum diyorsun ha.
Yani şu an elimizde belli bir miktar var. O yetmeyecek gibi.
Biraz daha eklemek lazım üstüne.
O yüzden beklemek en sağlıklısı diyorsun.
Ya R T X'li sistem alacaktım. Ondan vazgeçtim.
Bu devirde dudak uçuklatıyor kanka R T X.
Kanka piyasada şey yok.
Yani
Ha, piyasada ekran kartı yok. Soru.
aynen.
Piyasada ekran kartı yok. Bunun en büyük nedenlerinden birini söyleyeyim mi sana? Bitcoin.
Söyle bakalım.
Bitcoin.
Mantıklı.
Bitcoin yüzünden hatta Nvidia'nın açıklaması mı varmış? Ben bunu Webtekno'dan gördüm herhalde, yanlış görmediysem. Ee, açıklaması varmış herhalde şeyin.
Yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi. Dur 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 ben bunları. Kanka yeşil geldi, ben bunları blokluyorum bir şekilde.
Kanka geliyorum da ben çok uzağım sana, geleyim bekle. Şuradan eşya almam lazım. Dur ben hatta üstümde şeyler var. Dur ben kılıca bastım. Şeye bastım bir de bak, haberin olsun.
Tamamdır. Tamam yeşil aşağıda bro.
Geliyorum hemen.
Yeşil elendi kanka. Attım onu.
Tehlike geçti yani.
Aynen. Zaten bir tek yatak olan bizde. Ben base'den savunuyorum burayı. Aa bak bir yeşil daha geliyor. Mal mesela bu enayi. Ben bunu indireceğim.
Ee, en son şey diyorduk ha. Bu Bitcoin madenciliğini önlemek için e, Nvidia değişik şeyler yapmayı planlıyormuş. E, kartlara değişik bir sistem mi ne getirecekmiş? E, Bitcoin'i iptal edecekmiş ekran kartlarına. Sence?
Aga adam rushlıyor. Tehlike hala geçmiş değil bu arada.
Dur geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yoldayım hemen. Bizim base neresi?
Adam beni uçurdu.
Kırmızı mı?
Canman kalmadı it. Bunda iyi makro var ha.
Kırmızı herhalde değil mi?
Kırabilir kanka, sen yakınlaş bana yine de. T N T atma peşinde ama.
Ortadan şu olay olay şey yapayım. Dur. Ortadan geliyorum hemen, bekle.
Al T N T attı ya. Sen tam bir itsin ya.
Kanka ölme. Kaç. Kaç geldim. Kaç geldim. Kaç geldim.
Ah be, kaçamadım ki kanka, kaçamadım kaçamadım.
Öldün mü?
Yedi adam. Aynen.
Hadi be, ben de kaçamadım abi. Videoya bakalım da yirmi beş dakika olmuş lan. yirmi beş dakikada konuşuyormuşuz biz.
Vay ama. <laughs>
<laughs> Vallahi bak yirmi beş dakikadır konuşuyormuşuz. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.